Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Anla, anladığınız gibi, üstümden de gördüğünüz gibi bugün
Nereye gidiyoruz?
Adaya.
adaya.
yirmi üç Nisan kutlamalarına.
Şu anda kuzenim, şu anda arkadaşlar, şu anda
Arkadaşlar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Evet.
kuzenimizi almaya gidiyoruz.
Bütün çocukların bayramı kutlu olsun.
Arkadaşlar e, ben görevli olacağım adada değil mi anne?
Evet. Öğretmenin öyle dedi. Ne yapacağını bilmiyoruz tabii orada.
Arkadaşlar, şu su,
Bir tane kafaya bir yere oturacakmışız herhalde, bilmiyorum onu da ben.
arkadaşlar, şu, şu suya bandırma videomuz vardı ya arkadaşlar.
Göstereyim seyretsen.
İşte ona, işte ondan sonra video çekemedik çünkü ben hastaydım.
Beğenmişler onu. Evet.
Nasıl olmuşum?
Saçına bakalım. Çok tatlı.
Nasıl olmuşum arkadaşlar? Azıcık şey sürdüm, dudak stiği.
Ne zaman sürdün?
Biraz önce.
Bugün yirmi üç Nisan.
<laughs> Neyse bugün senin bayramın artık.
Görev, yani görev, görevli olacağım, güzel gözükmeliyim.
Bugün
Sallayın bayrakları.
bugün yirmi üç Nisan.
Ay!
Süslenmiş dört bir yaşasın yirmi üç.
Kimle konuşuyorsun?
Anne horozla konuşuyor.
E sabah oldu, uyanın diyor işte.
Daha nereden bağırdı?
<laughs>
Arkadaşlar, anne sen
Saat dokuz buçuğu geçti sanırım. Şimdi dayımlara doğru gidiyoruz.
Dokuz buçuğu geçmedi.
Evet anne bak az kaldı zaten yolumuz.
Anne daha az önce dokuz.
Dayımızı da gösteririz tekrar.
Anne. Dokuzu geçmedi.
<laughs>
Arkadaşlar.
Zalika dayı da gösteririz.
Arkadaşlar ben çok Anne az kaldı ben.
Şimdilik görüşürüz.
Evet kızım.
Zaliş, nereye gidiyoruz?
Adaya.
Ne yapacağız orada?
Gölge ne yapıyor? Seviyor mu seni?
Şey yapacağız.
Evet. Dayımız da burada. Her zamanki gibi bizle beraber. <laughs> Sen de gösteri yapacak mısın?
Asker dayı.
Evet.
Ne yapacaksın?
Halter kaldıracağım.
<laughs> Yengemi bekliyoruz.
Hatun.
Bu da Gölge. Gölge.
Ama ellemeyin anneyi.
Çok tatlı, çok uysal bir köpek.
Ve yerisine bak be. Gerisi geçti. Neden bayrak
Benim gibi ev oğlum.
Yarası mı vardı?
almadı?
Aa, kavga etti değil mi oğlum?
Kavga mı ettin sen?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? İyi misin sen? Hı?
Oo, nasıl bakıyor?
He, bana öyle bakar.
Anne sen niye istemiyorsun da seyrediyorsun?
Tamam. Ha tamam gel.
Çekiyorum ya. <laughs>
Aha, aha benim karı sile sile geliyor bir şeylere. Tamam tamam sakin sakin.
Heh, abimden vazgeçemez bu.
Sakin sakin oğlum sakin. Sakin.
Günaydın.
Ne oğlum?
Hı, takip edecek yine bizi o.
Etmeyecek.
Hazırlandı.
Abi. Gölge geliyor mu?
Hı hı. Oğlum.
Abime doğru geliyor.
Köfte.
Gölge bizi kaybetti.
Köfte.
Dön arkadaş.
Okul yoluna alışık olduğu için oraya doğru gitmiş. Evet, ta orada. Ama
Yürü yürü bakalım. Karşıya geçin şu gölgeye.
gölgeye, gölgeden kaçıyoruz gölge.
Nerede ne yapıyorsun?
Onlar oynuyor. Yaş araları az ya onların.
Burada resim
Nasıldı? Güzel miydi?
Bayağı güzeldi, bayağı eğlenceli.
Gösteriler iyiydi değil mi?
Ne?
Gösteriler güzeldi.
Güzel. İlk baştaki ama daha çok dikkatimi çekti beni.
Evet, benim de. Minik olanlar.
Sen hiç.
Şu adayı da göstereyim.
Buradan Esin'e selamlar.
Kime?
Esin'e.
Daha az önce yanındaydı ya.
Eğer videoyu seyredilirse onu selam.
Tamam.
Öyle olsun bari. Nerede anne? Anne.
Şirinler evi.
Tamam mı böyle?
Ne güzel keyif yapıyorlar.
Ayşegül gel. Ayşegül.
Ayşegül bin.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Ayakkabıcı Abdurrezzak binin
Ne o?
Ayakkabıcı. Şöyle bir şey alalım mı diyorum ben de.
Hı?
Ceza ayakkabı olarak kabul eder misin?
<laughs>
Ay gelin şuraya, gelin şuraya girelim, gelin.
Şurada da Şirinler evi var.
Abla tek ben miyim?
Çocuklar. Hı?
Ben miyim?
Evet. İlla ki iki yaş bile nasıl fark ediyor.
Bir yaş bile.
Değil mi? Şurada da Şirinlerin evi.
Gargamel'i sevmiyorum ben şirinlerde.
Gargamel kötü karakter çünkü.
Önce de kedisi var.
Ay yeter be.
Şapkanı tak anneciğim. Güneş var.
Kötü geldi al şunu.
Lütfen tak. Çok güneş var.
Hayır al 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 hayır. Ne kadar gel.
Buraları daha önce zaten görmüştük. Değil mi Ayşe? Şurası da labirent. Giriş var, çıkış yok.
Gireceğim.
Ağladım.
Hayır.
Dayı dayı dayı.
Birileri baba baba baba.
Oradan değil giriş. Ayşegül diğer taraf.
Onlar nerede?
Hı? Şurada Hacivat Karagöz. Onlar kaydırağa gitti ya.
Hani?
Bak oradalar.
Kaydıran içine oturak. <laughs>
Sen adamdan da galiba üstten balık gibi.
Giriş yok mu? Olmaz mı canım?
Bulamadım.
Bunu tepeden bakmak lazım şöyle. Var diğer tarafta bak çocuk çıkıyor.
Zaliş.
Bak.
E oradan giriyoruz. Oradan çıkıyoruz.
Evet oradan giriyorsun. Sonra dolanıyorsun, yolunu bulmaya çalışacaksın.
Çok zor.
<laughs> Çıkışı kaybetme. <laughs>
Şimdi hani ben buradan döndüm ya. Ama buradan geri dönüp çıkabilirim.
Evet basit. Ama küçükler için. Bak şu mesela küçücük. Yolu bul da gel Ayşegül. Güzel miydi bugün?
Evet. Çok güzeldi.
Çok güzeldi. Sıcaktı değil mi?
Çocuklar, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nın üzerinden kutlu olsun üçünüzün de. Seni de Sıla, ondan da farkın yok zaten.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Yenge de mi kutluyor?
Ha, onun da farkı yok zaten.
<laughs>
Anne su ver.
Su yok, şimdi dolduracağız. Çeşmeden dolduralım. Ayşegül.
Geçen dolduğuna geçen korkarım satış yani.
<laughs> Neden?
Ama soğuğu dişimin arasına geçti, ağrısı diyecek ya.
Ağrır diye değil mi?
Burayı ne zaman yandı ki lan?
Çeşme.
Ha, evet. Yanmış.
Ne oldu köşe başında çeşme var.
Vardı, tam şu köşede var yenge. <laughs> Bayram kutlaması evde devam. Hadi hoşça kal deyin.
Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar çok güzel bir günde abone olup like atmayı unutmayın. Like like like. Görüşürüz.